İkinci türev artmayı azalmayı değil, artma azalmadaki miktar değişimini gösterir. Şöyle düşünebiliriz. Örneğin aşağıya doğru düşen motoru durmuş bir helikopter düşünelim. Burada aşağıya doğru indiği için fonksiyon azalandır. Kendisi çekiyor. Ancak motoru çalıştırdığımız andan itibaren burada e, aşağıya doğru çekişe karşı koymaya çalışır. Yani ikinci türev artı değeri vardır. Sonuçta azalan bir fonksiyona karşı koyuyor. Bir müddet sonra eğer yeterli süre varsa yükselmeye başlayacaktır. Yani artmaya başlayacaktır. Ancak bu ikinci türeve bakarak otomatikman artıyor azalıyor sonucunu vermemizi gerektirmez. Grafiklerde de azalırken bile bir fonksiyon böyle bir grafik vardır. Bir de şöyle bir grafik vardır. Sağ tarafa doğru gidildikçe burada azalırken azalma miktarında da azalma vardır. Bir noktadan sonra artabileceğini söyleyebiliriz. Ancak bu şekilde azalırken artma, azalma miktarında da artma vardır. İkinci türev sadece bunu belirler. Bu yukarı doğru çıkarken de bu şekilde farklı olabilir. Buna göre sıfır iki aralığında f sabit fonksiyondur diyemeyiz. Sonuçta burada bir değişim vardır. Değişimin miktarı pozitiftir. sıfır dört aralığında f eğrisi artandır deniyor. Burada biraz önceki helikopter örneğinde verdiğimiz gibi f fonksiyonunun içerisinde artsa da azalmasa da pozitif yönde, çünkü burada sürekli işaret artı, burada bir artmaya eğilim vardır. Ancak aşağıya doğru inerken mi yoksa bu şekilde yukarıya doğru çıkarken mi bunu bilemiyoruz. Artan azalan ikinci türeve bakarak söylenemez. Yine aynı mantıkla birinci türev dediğimiz zaman burada değişme miktarı azalacak şekilde olmasına rağmen ivmesi diyelim. Burası yine pozitif değerdir. Yani artma azalma ile ilgili değil, içerideki değişen dinamiklerle ilgilidir. Yine bunun hakkında kesinlikle budur diye söyleyemeyiz. Buna göre doğru cevap E seçeneğidir. Fonksiyon eğer birinci dereceden bir fonksiyonsa türevini aldığımızda burada eksi iki gibi negatif bir değer çıkacaktır. Ancak sabittir. Dolayısıyla f üssü x fonksiyonu azalandır diyemeyiz. Sabit fonksiyon olabilir. Bu kesin değildir. Bunun dışındaki fonksiyonlar da olabilir. F üssü x eğrisi y eksenini pozitif tarafta kesmez. Birinci türevin işareti negatif olduğu için sonuçta bu da y değeridir. Y küçüktür sıfır demek zaten negatif tarafta keser demektir. Bu doğrudur. Bunun türevini aldığımızda zincir kuralına göre üç başa çarpan olarak geçer. Üst bir azalır. İçinin türevinden de f üssü gelir. Bu ifadeler pozitiftir. Fonksiyonun türevi de negatif olduğundan dolayı f küp dediğimiz buradaki ifade de türev olarak yine negatiftir. Yani azalandır. Bu da kesin bilgidir. Buna göre doğru cevabımız C seçeneğidir.
Her ikisinin türevlerini alıyoruz. iki x eksi dört sıfır olduğu zaman bunu sıfır yapan değer ikidir. Diğerinin türevini aldığımızda da sıfır yapan değer de eksi birdir. Bunlar ekstremum noktalardır. beş için zaten bunlar da sürekli oluyor. Bunların toplamı istenmiş. Sonuçta bir çıkacaktır. Doğru cevap A seçeneğidir. Küpün bir kenar uzunluğuna x diyelim. ondan çıkardığımız zaman bu eşit iki parça on eksi x bölü iki olacaktır. Tabandaki mavi alanı bulmak için buradaki dikdörtgenden burada oluşan parçayı çıkarmamız gerekiyor. H, K, L ve diğer taraftan oluşan parça. Burası on eksi x bölü ikidir. Şurası. H K uzunluğu da yine B C'ye eşit olacağından x'tir. Dikdörtgenin burada alanına bakacak olursak iki tane x ile on eksi x'in çarpımından buradaki parça yani x ile on eksi x bölü ikinin alanının farkına eşittir. Bunu on eksi x parantezine alıp açarak düzenliyoruz. Fonksiyonumuz bu şekilde ortaya çıkıyor. Uç noktaları bulmak için türevi alıp sıfıra eşitliyoruz. Buradan x eşittir beş çıkıyor. Fx alan formülümüz olduğu için buraya yazdığımızda sonuç yetmiş beş bölü iki bulunacaktır. Doğru cevap B seçeneğidir. Birinci türevin işaretinin eksi olduğu yerde fonksiyon azalan, artı olduğu yerde artandır. Buna göre sıfıra kadar azalan, sıfırdan sonra da artan olması gerekiyor. Burada da iki parçaya ayrılmış. Eksi birden önceki değerlerde değer sabittir. Yani eğim sabittir. Buna göre de burada bizim orijinal fonksiyonumuzun doğrusal olması gerekiyor. Eğim eksi bir olması için. Aynı şekilde burada da doğrusal olmalı. Eğim bir olması için burada bir vardır. Eksi bir ile sıfır arasında da burada azalandır ancak değişken, yani eğri şeklinde bir azalma. Burada da eğri şeklinde artma var. Eksiden artıya geçtiği için önce azalıp sonra arttığından sıfır noktasında bir yerel minimumun olması gerekiyor. Seçenekleri buna göre inceleyelim. A'da eksi birden önce burada artmış, bu olamaz. B'de de artmış. C olabilir. Burada doğrusal olarak azalmış, doğrusal olarak artmış. E, yay olarak yani eğrisel olarak azalıp artmış. C seçeneği cevap olabilir. Diğerlerine baktığımızda eksi bir ile bir arasında azalması gerekirken burada arttığını görüyoruz. Bu da olamaz. Yine aynı şekilde burada da artma var. Azalma olması gerekiyor. Doğru cevap C seçeneğidir. Başka uygun seçenek yoktur. H fonksiyonunu bulmak için f'nin türevini alıyoruz. Zincir kuralına göre karşımıza bu geliyor. Daha sonra burada her ikisini topladığımızda x eksi a'nın parantez karesi ortak çarpan parantezini alıyoruz. Burada x eksi a artı üç ile çarpılmış oluyor.
Minimum noktasını bulmak için h fonksiyonunun bunun türevini alıyoruz. Çarpmanın türevi kuralına göre bunu açtık. Sıfıra eşitlediğimizde buradaki ifadeyi de düzenlediğimizde karşımıza bu geliyor. Sıfıra eşitlediğimizde karşımıza a ve a eksi iki olan kökler çıkıyor. A pozitif olduğuna göre x iki x birden küçüktür. Sayı doğrusunda burada sol tarafa bunu yazdık. Baş katsayımız pozitif olduğu için tablonun sağına artı işareti koyduk. Kökleri gördükçe değiştirdik. Artan, azalan, artan olduğu için burada A noktasında minimum olduğunu öğrenmiş oluyoruz. X eşittir A değerini burada h fonksiyonunda yerine yazdığımızda ilgili y değeri de sıfır oluyor. Yani A'ya sıfır noktasında burada minimum noktası var. Dönüm noktasını bulmak için de türevin türevini alıyoruz. Karşımıza bu ifade çıkıyor. Çarpanları ayırarak burada sıfır eşitlediğimizde de x değeri a eksi bir olarak karşımıza geliyor. H fonksiyonumuz buydu. X yerine a eksi bir yazdığımızda da ilgili y değeri iki olarak bulunuyor. İki nokta arasındaki uzaklığa bakacak olursak d eşittir diyoruz. Karekök içinde x'ler farkı a eksi bir ile a arasında bir fark vardır. birin karesi artı diyoruz. sıfır ile iki arasında iki var. Bunun karesinden sonuç karekök beş olur. Buna göre doğru cevap C seçeneğidir. Her iki fonksiyonun türevlerini alıyoruz. X eşittir bir noktasındaki eğimlerini buluyoruz. Bir noktası ve eğimi bilinen doğru denklemine göre burada doğru denklemlerini yazdık. X'e ve y'ye sıfır vererek bunların eksenleri kestiği yerleri bulabiliriz. sıfır verdiğimizde iki ve eksi ikide kesiyorlar. Y'ye sıfır verdiğimizde de ortak olarak iki noktasında kesiyorlar. Burada karşımıza bir üçgen çıkmaktadır. Yüksekliği bunun ikidir. Tabanı da dört olduğu için dört çarpı iki bölü ikiden alan dört birim kare olur. Doğru cevap E'dir. B C uzunluğuna x dediğimizde burada bir dik üçgen oluşturduğumuzda dik üçgenin bir kenarı da x olur. A B ile C D'nin toplamı diğer dik kenar uzunluğudur ve on ikiden x'in çıkarılmasıyla bulunur. Pisagor teoremini uygulayarak A D uzunluğunu x kare artı on iki eksi x'in parantez karesi toplamının karekökü olarak gösterebiliriz. Karekök u'nun türevi u üssü yani iç tarafın türevi bölü iki çarpı karekök aynı ifade olarak yazılabilir. Rasyonel ifadeyi sıfıra eşitliyoruz. Türevi sıfır yapan değerleri bulmak için payın sıfır olması gerekir. Paydanın da sıfırdan farklı olması gerekiyor. Düzenlediğimiz zaman burada x değerini altı olarak buluyoruz. Bu ifade paydayı da sıfır yapmadığı için kullanılabilir. Burada A B değeri sorulmuş. Buna göre on ikiden altıyı çıkardığımızda altı kalır. İkisi birbirine eşit olduğu için de üç üç paylaşırlar. Buna göre doğru cevap B seçeneğidir.